Günün son vakasında bir MR füzyon işlemi yaptık. Bu hastamızın sağ lobta kanser açısından kuvvetle muhtemel şüpheli büyük bir alanı vardı. Tabii ki lezyon çok büyüktü ama gene de tanısal değeri en büyük yöntem MR füzyon biyopsi olduğu için hastamıza MR füzyon biyopsi yaptık. Lezyonu atlamamak için. Görüldüğü üzere hem sağ taraftan hem de lezyondan çok sayıda biyopsi aldık. Daha sonra da sol taraftan da periferik zondan parçalarımızı aldık ve biyopsi işlemimizi tamamladık. MR füzyon biyopsi prostat kanseri şüpheli hastada kanser atlama ihtimalimizi minimuma indiren en son teknolojik enstrümanlardan bir tanesi. Bakın mesela buradaki 3 parça kanser şüpheli alandan değil, daha periferik zondan alınmış. Bu da gene periferik zondan alınmış. Bunun sebebi kanserin genelde periferik zondan gelişmesi. Evet, tanısal değeri çok yüksek bir yöntem ama gene de kusursuz değil. Dolayısıyla biz rutin biyopsimizi de yapıyoruz.